Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. İDEF iki bin yirmi beşte yolculuğumuz devam ediyor. Ve bu yolculukta tabii Türkiye'nin yükselen değeri olarak kabul ettiğim bir kurumla karşılaşmamız kaçınılmaz. Koluman ve Koluman'ın Kaptan Köşkü'nün sahibi Sayın Kaan Saltık. Merhaba efendim.
Merhaba Ardan Bey, nasılsınız?
Nasıl gidiyor öncelikle? Galiba bayağı yoğunuz.
Vallahi herhalde bugüne kadar yaşadığımız en yoğun fuar deneyimi, öyle diyelim. Biz bu fuarda hem içerideyiz hem de dışarıdayız.
Ha.
Bir üç aracımız da dışarıda. İnanılmaz e, ilgi gördük. Kafamızı kaldıramıyoruz açıkçası.
Bunu neye bağlı, bağlıyorsunuz? Türk Silahlı Kuvvetleri gibi bir referans orduya dermanı envantere sokmuş olmanız bir sıçrama mı yarattı?
Tartışılmaz, evet. Yani Türk Silahlı Kuvvetler başlı başına büyük bir referans. Tüm dünya orduları için çok saygıdeğer, bakılan, izlenen bir ordu. Dolayısıyla şu an envanterde araçlarımızın bilfiil kullanılması, teslim edilmiş olmamız artı battle proven diyorlar. Yani muhtelif e, savaş alanlarında kullanılmış olması büyük bir referans.
Savaş alanlarında. Hangi alanlarda? Irak'ta galiba gördüm ben.
Yani bilmiyoruz tabii, bunlar bizim bildiğimiz konular değil ama duyduğumuz kadar işte Suriye, Irak, e, muhtelif cephelerde hizmet verdi ve de
E, derman e, için e, aldığınız geri dönüşler sanıyorum.
çok pozitif. Yani çok e, sınırdaki Tugay komutanlarımızdan olsun, Savunma Bakanlığı'ndaki komutanlardan olsun çok olumlu dönüşler aldık. Teşekkür aldı. E, yani bize yapabilecekleri en büyük iltifat. Dolayısıyla keyfimiz çok yerinde.
Peki e, bu bu şimdi tabii Allah izin verirse güzel bir finale doğru gidecek İDEF iki bin yirmi beş. Bu fuar öncesinde dermana dönük küresel bir taleple karşılaştınız mı?
Yani sizin de bildiğiniz gibi tüm dünya şu an bir silahlanma yarışında. Maalesef diyeceğim. Ee, ve de dermanı da mümkün olan her türlü platformda göstermeye çalışıyoruz. Çünkü hedefimiz öncelikle bir NATO ordularında da bayrağımızı sallamak istiyoruz. Ee, var birkaç tane projemiz ama bunlar hep böyle uzun vadeli projeler. Bir de konu askeri araçlar olunca her ülke illa yok yerli bir şey olsun, kendi ülkemin olsun gibi e, ön yargılar var diyelim. İşte onlara uygun bir takım koalisyonlar kurup e, başarılı olma gayreti içerisindeyiz.
Ha, mesela X bir ülke sizden talep ederse belki üretimi orada yapma.
Yani kısmen oradan da bir katkı alıp local content, işte yerli katkı bir miktar oradan da yapıp belki toplamak, son nihai toplamayı orada yapmak gibi büyük projeler için değerlendirdiğimiz projeler var. Daha biraz zamana ihtiyacı var ama hızlı gelişiyor.
Ne? Peki dermandan çok konuştuk Kaan Bey. Ee, şu anda arkamda çok değerli bir varlık daha var. Siz üretmişsiniz.
Evet, yeni bebeğimiz.
Yeni bebek Kısrak dört çarpı dört.
Evet. Evet.
Özelliği ne?
Bu her türlü arazi koşulunda e, hizmet verebilecek üstün bir araç.
Ha.
Bütün bir taktik aracın yapacağı her şeyi yapıyor. Bunu Kısrak'a ekstra güçlü bir motorla donattık. üç yüz otuz beygir Mercedes.
üç yüz otuz beygir Mercedes.
Vitesini otomatik yaptık, kullanımı daha kolay olsun diye.
Ne diyorsunuz?
Taşıma kapasitesini arttırdık.
Bu aracın vitesi otomatik.
Evet. Evet. Ee, taşıma kapasitesini arttırdık. Bu aracı hem personel taşımada hem yük taşımada e, kullanabilmek mümkün olacak. Şu an daha bu gördüğünüz ikinci prototipimiz. Biliyorsunuz bu bir proses. İlk İDEF'te ilk prototip daha fikir aşamasındaydı. Onu koymuştuk.
O zaman görmüştüm.
Evet, şimdi çok daha fazla bir ete kemiğe büründü ve sertifikasyona yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Sertifikasyonu.
Yani daha işte bu sene sonuna kadar e, gerekli testleri tamamlayıp işte e, sudan geçme, tırmanma, elektromanyetik vesaire, su, su testi vesaire, bütün bunları NATO, evet.
NATO standartlarındaki testlerden geçeceksiniz.
Evet. E, hedefimiz bu testleri yıl sonuna kadar tamamlayabilmek. Ondan sonra da inşallah dünya pazarlarına çıkacağız.
Bir şöyle arkaya doğru dönelim Buse Hanım.
Tabii.
Siz böyle geçin biraz. Bir saniye Kaan Bey. Buyurun geçin. Aa işte derman burada Buse. Ee, gerçekten bütün
Sevgili Dermanımız burada bir tank çeker versiyonu bu.
bu tank şey
Evet, arkasına bir trailer geliyor. Oldukça güçlü bir araç, altı yüz yirmi sekiz beygir.
müthiş güçlü bir, zaten yani yanında dururken bile sizin boyunuz benden de uzun.
Yani heybetli bir araç. <laughs> Onun yanında biraz küçük kalıyoruz.
Yanında dururken bile insan bir devin yanında durduğunu hissediyor.
Evet, öyle.
Doğru mu?
Doğru, aynen öyle.
Burada e, gördüğüm kadarıyla evet çok amaçlı.
Ee, çok amaçlı. Burada personel taşıma yani mümkün. Ee, bütün mühimmatıyla, teçhizatıyla askerlerimizi taşıyabiliyoruz.
Evet.
Ondan sonra da hızlı bir şekilde söküp bunu başka şeyler taşıyabiliyorsunuz, yük taşıyabiliyorsunuz.
Ha, hızlı şekilde çöküp
Çok hızlı, e, o, o dakika tutuyoruz. Şimdi e, iyileştirmeye çalışıyoruz. Rakam şimdi vermiyor ama çok hızlı bir operasyonla Koltuklar sökülüp yerine her türlü yükü güvenle sabitleyip taşıyacak konuma geliyorsunuz.
Bu esasında Derman'ın lojistiğe sağlamış olduğu olağanüstü kabiliyetten sonra özellikle personel, piyade birliklerinin e, değil mi intikali açısından özellikle zırhlı birlikler yoksa müthiş bir avantaj sağlıyor.
Evet. Kesinlikle. Evet. Yani daha önce de söylediğimiz gibi biz lojistik kısmındayız askeri projelerin.
Tabii.
Yani yük insan taşımada mümkün olan en iyi araçları sunma gayreti içerisindeyiz.
Ama Kaan Bey, daha önce de konuşmuştuk. Yani Ukrayna Savaşı lojistiğin ne olduğunu ordulara bir kez daha hatırlattı galiba.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Belki size olan teveccüh de bundan artmış olabilir.
Mutlaka. Yani şu, şu anki konjüktür siz de biliyorsunuz. Yani korkunç bir satın alma hareketliliği söz konusu. Sadece Türkiye'de değil, dünya pazarlarında.
Evet.
Bir tek biz değil, pek çok savunma sanayinde çalışan firma Türkiye'de bu işten ciddi bir katkı edinecek. En başta milli gururlarımız Aselsan, Roketsan, Havelsan, bu tip şirketlerimiz ciddi kontratlar almaya başladılar. Biz de destekleyeceğiz. Elimizden geldiğince kendi payımıza düşeni yapacağız.
Peki. Size kolaylıklar diliyorum. Ee, zaten başarılarınızın daimi olacağına da inananlar grubundanım. Çok teşekkür ediyorum. Efendim İDEF iki bin yirmi beşte konuğum Kaan Saltık'tı. Derman, arkasından Kısrak. Gerçekten bir başarı öyküsüyle karşı karşıyayız. Hoşça kalın.